Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte random yemek yemek yeme yarışmasına hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün e, aklımıza böyle bir video geldi arkadaşlar. Biz de bunu çekelim diye e, plan kurduk. Şimdi sizinle birlikte bu videoyu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, e, şimdi sıra sıra çevireceğiz. Önce e, ürünlerimizi tartalım. Şu e, şey acısı arkadaşlar, e, şalgam acısı çok bayağı acı. Şu e, acı biberimiz, mayonezimiz, domatesimiz, e, karpuzumuz ve çilek reçelimiz. En sonunda da limonumuz var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bunu çevireceğiz. E, şurası yiyecek. E, mesela bunu çevirdim. Domates geldi. Ben bunu yiyeceğim. Şimdi arkadaşlar çeviriyorum. Herkes sıra sıra çevirecek. İlk önce ben, sonra Barış, sonra İbo çevirecek. Haydi bismillah, inşallah güzel bir şey gelir arkadaşlar. Çevirdim. Domates geldi arkadaşlar. Domatesimizi yiyelim. Mükemmel. Benim sıram bitti. Bana geç. Çevir şişeyi. Limon geldi. O limonun ikisini de yiyeceğim.
Ya, he, öyle mi?
Hmm.
Hadi ya.
İkisini de ye. Düzgün yanarsın ha. Arkadaşlar o sırada ben domatesimi yiyorum. Geç diğerine. Sen de yesene lan.
Yok. Tamam çok.
Tamam İbo'ya geç. Tabağı kaldırırdım. İbo'ya karpuz
Hadi. Hepsini mi yedin?
Güzel. Evet arkadaşlar. İbo'ya da karpuz çıktı.
Evet arkadaşlar, İbo ablamıza karpuz çıktı.
Ablamız değil lan. İbo sen onu kaldır gel burada ye. Hı. Evet arkadaşlar sıra tekrardan bana geldi. Şöyle alayım moderatör. Yerleştirelim hemen tekrardan.
Kim o?
Şalgam acısı geldi değil mi? Boş mu? Tamam devam tekrardan. Biber geldi arkadaşlar. Biber de acıydı ya. Hepsini yiyor değil mi? Evet arkadaşlar İbo karpuzunu yiyor. Ee, acı mı yiyecek? Acı mı kardeşim? Hepsini yiyecek değil mi? Haydi bismillah.
Su getir, su getir. Çok acı.
Yerine geçebilirsin. Suyunu alır.
Ah. Ben bunu hepsini yiyemem. Arkadaşlar ben bunu yiyemem. Atıyorum. Çok acı arkadaşlar. Elim titriyor.
Boş.
Limon, limon.
Boş, boş, boş.
Hayır. Limona ver ye.
Oğlum boş, vallahi boş.
Limonu ye.
Allahu Ekber. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar.
Benim yediğim biberi yeseydin sen bir de. Hala acı.
Öp.
Ya artık la.
Yandırdım kendimi. Arkadaşlar şunu soydum ne güzel.
Bu hala. Ye lan hadi. Video bitti. Heh. Tek de. Çok profesyonel. Ağzını şapırdatma, dekmeyi vururum, kaf kafanı duvara sokarım. Ağzını şapırdatma.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar İbon ki
Boş. Ha, bu, böyle.
reçel geldi, reçel ye. Yok ye. Ye reçel, aç şu reçelini ye. Bana
Acık dedin lan. Öyle söyleme abim ya. İnsan öyle söyleme.
Arkadaşlar ağzım hala o kadar çok yanıyor ki.
Evet arkadaşlar, Ahmet abimizin o kadar başı yanıyor ki.
Ye ye bir şey olmaz ye. Hızlı ye hızlı ye lan çilek reçel. Arkadaşlar şimdi sıra bana geldi. Çeviriyoruz. Tatlı bir şey de kalmadı ki.
Acı geldi. Ee, şunu bardağa koy gel. Ali ben hepsini içemem. Orada bardağa koymuş var. Heh, ver onu. Bu kadar yeter sanırım. Çünkü çok acı. Bana hep acı geldi ya. Acı lan. Gözüme su geldi arkadaşlar. Su yeter. <coughs> Gözüm yaşardı.
Beş dakika geldi.
Soğuk su getir oğlum, ılık bu.
Oğlum boş ver ya hiç.
Ilık ılık. Allah ne yeter. Bu suyu içiyor ya. Gözüm yaşardı. Ah! Ah. Lan bağırma. Sen getir şunu. Arkadaşlar bu şalgam acısı ta Adana'dan geldi. Adana acısı. Kötü. Şunu al. Ben bunun hepsini içemem. Vallahi çok acı. Lan çok acı. Tek tek içeceğim. Üç. İki.
Lan al su.
Arkadaşlar cidden çok acı. Yeter lan. Ben şimdi git onu ye. Zaten başka bir şey kalmadı. Başka koyayım.
Lan ben de
Oradan bir kaşık alalım. Kaşığın dolası ki. Ha karnım.
Tutar mısınız? Kim tutar?
Ah.
Dur dur.
Cidden çok acı. Abo. Lan ben de sıkayım bir şey sıkamadım. Yeter ye.
Ye lan.
Hepsini ye. Üç.
İki.
Tek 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 yiyeceğim.
Peki ben o acı şeyi nasıl yedim?
Üç, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Üç.
Arkadaşlar bitti gördüğünüz için birazcık kalmış, onu da boş ver.
Ben de yiyeceğim.
Arkadaşlar videomuz güzel oldu. İyiydi. İyiydi. Çok kötü abi. Ekmek musab çarptı ki o kadar acı ki arkadaşlar. Ta Adana'lardan geldi arkadaşlar. Bu da benim e, kardeşim arkadaşlar İbrahim. Yeni videomuza ay e, yeni ne yenisi ya diyeceğim unuttum.
Bir türlü tek.
Ya bitirmemden e, artık videolarımıza İbo da gelecek. Yani bütün videolarda görebilirsiniz onu da. Umarım iyi bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Beğenirsiniz. Ee, sevgiler, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.